Burası arkadaşlar evin girişi. Giriş kapısı mükemmel. Burası yemek odası ya da çalışma odası diyebiliriz. İkinci bir oda. Burayı kapatıp bir odaya çevirebilirsiniz. Şurayı kapatıp bir odaya çevirebilirsiniz öbür tarafı da. O zaman altı oda olmuş olacak.
Maybe I turned it down, it couldn't be turned down anymore.
Çamaşır odası. Bu yarım banyo. Yarım banyo dedikleri bu sadece tuvalet. Banyosu olmuyor.
Two pantries. There's another one over here too.
Oh, that's, that's the big one, yeah.
So there's two of them. Yeah. That's the big one. That's the small one. Yep. And don't forget to show them the double ovens, because everybody loves double ovens.
This home was on the list for a while. I said, since I have a time, I, let me come and see.
Yeah. We just now got it under six hundred.
Six hundred, yeah.
So they, my sellers actually paid six oh five for this house uh, two years ago.
Two years ago. Oh, he's, I, he didn't like the place?
So it, it is it is listed less than what they paid for it. Sorry, sorry.
Oh. He doesn't want to leave it anymore here?
No, they, they had to go into assisted living.
Oh.
They're older sellers, so that's where they are.
Oh. Oh, that's, that's not good.
I just want as a full bath.
Well, you got the quarter bath, but oh, upstairs.
Well, upstairs.
Okay, yes. And definitely go look at the backyard. That's probably the, one of the coolest features to me. I love the backyard.
Evet, burası giyinme odası. Burası ana duş kabin. Arkadaşlar, burası mükemmel ötesi bir ev. Duyduğunuz gibi buraya iki sene altı yüz beş bin dolar almışlar. Ve satıp geri assisted living, yani yaşlıların yaşadığı yere taşınmaya karar vermişler. Burada daha fazla yapamamışlar. Tekrardan altı bin dolar aşağısına satıp buradan çıkmak istiyorlar. Size şöyle genişken mükemmel. Arka odayı göstereyim. Yaşlı olduğunu şuradan görebilirsiniz.
Yep. Fourth full bath? No, it's a quarter bath.
Yerler.
Yeah. Total.
Bu ekstra oda, buraya şey çevirmişler. Ve arkaya bakın arkadaşlar. Oh my god. Oh my god. Wow. Arka arkadaşlar inanılmaz güzel. Yalnız bunu tek başınıza bakamazsınız. Buraya aldığınızda buraya birisini bulup yaptırmanız lazım. Bakım, bakımı biraz zaman aldırır buranın. Ama arkada inanılmaz. Yani şu bölgeye ileride havuz bile ekletebilirsiniz. Yeri hazır. Şuradaki ağaçları kesip şuradaki ağaçları şu orta şu bölgeye bir havuz eklenebilir çok güzel bir şekilde. Buraya hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Evin çatısı yeni. Çatı çok önemli. Evin çatısı yeni.
Thank you so much. Have a good, have a good day.
Burası iki araba garaj. Kendi eşyalarını koymuşlar. Güzel bir garajı var. Temizlendiği zaman mükemmel olur.
Huh? No, he didn't.
I have a friend who wants to move this side from other state.
<coughs> What else? Where's he at locally?
He is in Florida. He wants to keep the home.
He's in Florida.
Yeah, he wants to keep in Orlando.
Okay.
He wants the one over here too.
<coughs> So
But the interest rate is, you know, it's, for me it's high. I don't know about him.
it's coming down. Um, actually, the last couple of days it's come down, and a lot of people are kind of waiting. But <coughs> it is high compared to where it was. But also, it's a fair market now where people aren't having to go over asking price. You're getting sellers to pay closing costs. You can negotiate. I mean, it's I say it's a fair market now, is what I would say, because of interest rates.
Mm, they cut in the price too.
And you can always refinance.
Oh yeah.
Six months and you can refinance.
<laughs> Yeah, that, that's what I did, yeah.
So.
Oh, arkadaşlar. Manzaraya bak. Çalışma odası. Çalışma odası tamamen tahtadan. Yani şu manzara zaten bu, bakın oradaki benim araba. Bu evi almanız. Burası kitaplık gibi bir şey düşünmüş çalışma odasında. Her taraf tahta. Yalnız kaliteli bir tahta. İyi yapılmış. Şurada da bir kapı var. Bakalım burada ne var. Şöyle. Bunlar hepsi burada kalacak arkadaşlar. Bu evin fiyatı beş yüz doksan dokuz bin dolar. Bundan iki sene önce bu evi yaşlı çift altı yüz beş bin dolar almışlar. Şu anda bir de üst kata çıkalım. Bakalım üst katta ne var. beş yüz doksan dokuz bin dolara satıyorlar. Belki fiyat verilirse beş yüz seksen gibi ona da gidebilir diye düşünüyorum ama pek zannetmiyorum. Evet, burası küçük bir oda. Şöyle soyunma elbise odası gayet güzel. Gayet güzel. Bir kapı da açılıyor. Burası üst kattaki sizin işte air conditioner'ın olduğu, bakın oradaki boruları görüyorsunuz zaten. Buraya hiç açılmaması lazım. Hem oraya da birkaç eşyanızı koyabilirsiniz, orada kalır. O yüzden orada güzel bir aslında büyük eşyalarınızı koyacağınız, gereksiz eşyalar koyacağınız yerler. Şimdi ikinci odaya doğru gidiyoruz. Üst, üst katta burası. Burası da gayet space. Şu perçi değiştirebilirsiniz isteseniz şu perdeleri. Kağıttan yapılmış. Küçük bir soyunma odası. Bu ikinci odada.
Ve burada bir oda daha var. Bir soyunma odası da burada. Yine iki tane soyunma odası var bu küçücük odada. Yani bu küçük oda dedim. Burası yine bakın ben yürüyorum. Şöyle şuraya yatağı koysanız büyük ihtimalle yatak şurada tam ortada olacak. Şurada iki tane komodin köşeleri. Mükemmel bir yer. Ortak kullanılan bir tek kişilik bir üst katta ortak kullanılan duşakabin pencereli yapmışlar. Aa, çok ilginç. Böyle bir şey görmedim daha önce. Bunu değiştirebilirsiniz ya da tutabilirsiniz. Güzel yalnız. Bakın şöyle eski usul ama şurada ne var? Burada bir kapı daha var banyonun önünde. Bunu açıyoruz. Burası da aynı şekilde şeye gidiyor. Ona da dokunmamak lazım. Burada bir kapı daha var. Burası genelde havluları koyduğunuz yer. Üst kat idare eder ama alt kat gerçekten güzel. Alt katta ve arka bahçede zaten yaşamınızın büyük kısmını geçireceksiniz. Gayet güzel bir ev.